Arkadaşlar merhaba. Bugün Metin 2'de skill'lerimizi nasıl 17'de master yaptığımızı göstereceğim. Önce bir Metin 2 açalım. Ben de açık zaten burada. Şimdi bunun skill'leri kapalı, gidip skill'lerini açalım bunun. Hemen. Zihinsel ya da bedensel isteğinize bağlı veya hangi karakterseniz Sura, Ninja, Şaman, Lycan, işte ona göre bir hocadan özellik alıyorsunuz öğretmenlerden. Ben şimdi zihinsel seçtim. Siz istediğinizi seçersiniz. Şimdi biz buradan puanları aldık. Ben 30 levele kadar hiç almamıştım. Örneğin bir tanesi güçlü bedene verdim diyelim. Buradan 17'ye kadar götürüyoruz. Bakın 17'de master olmadı. 17'de master olmadığı zaman isterseniz bir daha verir. 18'de de olmadı. 19'da da olmadı. 20'de oldu. Biz bunu şimdi 17'de master yapacağız. Bunun için yaşlı kadına gidiyoruz. Yaşlı kadına gidiyor. Üstüne tıklıyoruz. Burada belli görevler var. Belli görevleri atlayayım ben. Burada becerileri sıfırla butonu var. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladıktan sonra bizden belli bir ücret isteyecek. Becerileri sıfırla diyeceğiz. <clears throat> Belli bir ücret karşısında becerileri sıfırladı. Şimdi biz yine öğretmenlere geri dönüp becerilerimizi sıfırlamamız gerekiyor. Ben şöyle hızlı hızlı gideyim. Gittim, aldım. Başla diyorsunuz göreve. Yine başlıyoruz. 17'ye kadar götürüyorsunuz. Master olursa 17'de devam ediyorsunuz. Yoksa tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 17 17'de master olmadı. Bir daha gidiyoruz. Tekrar deniyoruz. Yine becerileri sıfırla diyoruz. Yine 70k para ücreti alıyor yine bizden. Yine istediği gidiyoruz, aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet. Yine güçlü bedene veriyoruz 17'ye kadar. Yine olmadı. Tekrar ediyoruz. Bu işlem olana kadar tekrar ediyoruz. 17 skill'lerimizi açıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz şu anda. Bende olmazsa siz kendiniz olana kadar tekrar edersiniz. Bunda para az olduğu için sonuna kadar deneyeceğim. 15, 16, 17 yaptık. Yine master olmadı. Tekrar deniyoruz. Biraz uğraştırır ama sonunda yine master olur. Siz ne kadar uğraştırırsa uğraştırsın yine de yapın. İleride çünkü bu skill'ler bayağı lazım olacak size. Bu puanlar.
Ben 3M verip açamayan arkadaşlarım vardı mesela. Bunlar sinir krizi geçirmişlerdi. Deneyeceğiz artık. Kaç paramız giderse gitsin. 17'de açalım. 15, 16, 17 yine olmadı. Tekrar deneyeceğiz. Yine 70K'mızı aldı. Bizi bugün soydu yaşlı kadın. Yine böyle hep biliyoruz. Güçlü bedene veriyoruz. 16 ve sonunda master oldu. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Diğer skill işte diğer skill'i sıfırlama da şu şekilde yapıyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir skill'e, genelde zihinsel de ruh vuruşuna verilir bu. Ruh vuruşuna verdiniz istediğiniz skill'lerin hepsini. Bütün puanları. Bu ruh vuruşu 17 olduğu anda master olmazsa eğer, bu gözlem bantları var, yani unutkanlık kitapları. Ruh vuruşu unutkanlık kitabını alıyorsunuz. 17'deyken ruh vuruşu unutkanlık kitabını okuyorsunuz. Bu 17 değeri 16'ya düşüyor. 17 değeri 16'ya düştükten sonra tekrar ruh vuruşuna veriyorsunuz. Yani 17 yapıyorsunuz. Master'a geçme ihtimali oluyor. Bu şekilde bunu da master yapabilirsiniz. Diğer skill'leri de bu şekilde halledebilirsiniz. Kanalıma üye olabilirsiniz. Daha farklı videolar paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.